Sayın Esra Tut ile Sayın Muhammed Yusuf Gülel bir süre önce evlendirme memurluğumuza başvurarak evlenme isteklerini ilettiler. Evlendirme memurluğumuzun yaptığı araştırmada evlenmelerine engel herhangi bir durumun söz konusu olmadığı tespit edildi. Altında kalmadan kendi özgür irade ve arzunuzla Muhammed Yusuf Gülel Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Muhammed Yusuf Gülel Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür irade ve arzunuzla Esra Tut hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çiftinizin beyanlarını duyduk. Siz değerli şahitlerimiz de davetliler huzurunda bu güzel çiftin bu mutlu anına şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Evet. Ben de belediye başkanımızın ve medeni kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Amacına bakarsın.
Mutlu günümüzde trafik kazası yaptık. Yani zor bir durum. Eşimizin yanında olamadık. Malum buradayız şu an.
Boşuna sağlıkta, huzurda, iyi günde, kötü günde demedik. Bizim biraz kötü başladı ama umarım bir ömür mutlu oluruz. Her zaman yanındayım. İyi günümde de kötü günümde de.